Ben burada uğraşan duran, hepinize doğru düzgün koca bulan diye siz ananıza yardım etmeyin ey!
Hasan'a söyle elini çabuk tutsun. Korkak tavuk gibi değil, erkek gibi davransın.
Bugün beni istedin istedin, yoksa tete bile bakarsın ben gelin giderken.
Hasan, Hatice'yi görmen lazım.
Ah, ya! Sen ne diyorsun lan terbiyesiz adam, ne diyorsun sen? Seni delirttin beni, sen delirttin. Seni gebertirim.
Adam öldürürler.
Yetişin komşular, neden öldüreyim?
Erkek dediğin aşkından dagları deler be. Sevdiği için ölümü bile göze alır.
İstanbul'dan gelen kaçakla ilgili telgrafı aldınız mı? Padişahı devirmeye kalkmışlar.
Dilaver.
Mustafa kardeşim. Elbet bir çaresini bulacağız. Seni bir yerlere saklayacağız.
Dur! Dur! Dur ateş ederim, kaçma!
Şimdi senden istediğim bu vatanperver Mustafa kardeşimizi bir süre evinde misafir etmendir. Kimsenin şüphesini çekmemek için uzaktan gelen bir akrabam diyeceksin.
Güzün aydın Fatma. Güzümüz aydın. Bak kim geldi. Seni helal süt emmiş biriyle evlendirmek lazım.
Ne diyorsun Ramiz Aga?
Var mıdır aklında biri?
Süleyman mi?
Süle, Süle. Aa, Süleyman. Süleyman aklıma geldi. Ha, ne Süle!
Ramiz Aga! Ramiz Aga! Ramiz Aga! Baba baba!
Üstüme saldırdı.
Düşmanı seni!
Ramiz Aga Hatice'yi sana vermesin de kime versin be?
Hatice'yi bana verir değil mi Meyrem?
Yedim seni Hasan! Hatice kızımın yaşı artık gelmiştir dedim. İsterim onu hayırlı bir kısmetle evlendirmek. Hatice kızım.
Buyur baba.
Oğlum Hasan.
Buyur Ramiz baba. Hasan! Gel buraya! Gel buraya! Gel buraya geberteceğim seni! Seni geberteceğim! Seni geberteceğim!
Çekilin. Delirdi bu adam. Hemen tımarhaneye atın bunu.
Düşündüm düşündüm. Kızım Hatice'yi.
Vakit kalmadı Meyrem abla. Akşama gelecek şişko yaşlı kasap. İsteyecek beni babamdan, babam da verecek.
Hatice.
Allah'ın emri, peygamberin kavliyle...
Kızınız Hatice'yi kendime isteyin.